Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Mikrofonu aç, mikrofonu aç.
Bunu tutmak lazım. Bunu alttan tutmak lazım ya.
Basındaki arkadaşlar hazır mı? Buna geme. He? Tamam.
Seyda kamayı.
Çay yemek yok ya. He? Yok tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Onu görsene bana. Buna basmam gerekiyor mu?
Yaşasın!
Bütün basın hazır mı arkadaşlar? Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, hepinizi Amed, Emek ve Demokrasi Platformu adına saygıyla selamlıyoruz. Bugün burada toparlanmamızın temel sebebi hukuksuz bir şekilde gerekçe belirtmeden bütün arkadaşlarımızın adresleri belli olmasına rağmen hukuksuz bir şekilde evlerine baskın yapılarak, kapıları kırılarak koçbaşlarıyla gözaltına alınmıştır.
Koçbaşlarıyla bazı arkadaşlarımız alınmıştır. Bulunduğu kurumun etkinliklerinde katılım amaçlıyla il dışında olmasına rağmen bulunduğu illerde kaldıkları otellerde gözaltına alınmıştır. Burada toparlanmamızın temel sebebi bu haksız ve hukuksuz, hatta şiddet içeren ve arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılması için güçlü bir ses vermektir. Buradan başta Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'ne çağrımızdır. Emniyet yetkilileri buradadır, bizi dinlesinler. Biz hepimiz kamu kurumlarının yöneticileriyiz. Bir telefonla ifade vermeye gelebilecek insanlarız. Kapılarımızı kırarak, zorla çocukların kafasına silah da, silah bırakarak gözaltına almak işkencedir, işkence. Siz bu işkenceyi meşrulaştırmaya çalışıyorsunuz. Doğalında bir kez daha sesleniyoruz. Bize terörist muamelesi yapmayın. Teröristvari yöntemlerle arkadaşlarımızı gözaltına almayın. Bir telefon kadar sizlere yakınız. İstediğinizde, geldiğinizde kurumlarımıza kadar gelebiliyorsunuz. Koçbaşlarıyla kapılarımızı kırmanıza gerek yok.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Bugüne kadar yaptığımız bütün çalışmalarımız ve bundan sonra yapacağımız bütün çalışmalarımız da hepsi yüzde yüzü kamuya açık bir şekildedir. Bizi terörize edemezsiniz. Biz bu ülkede en şeffaf kurumlarız. Bu ülkenin yüz akıyız, yüz akı. Bizi bu şekilde terörize edemezsiniz. Lütfen bir kez daha uyarıyorum. Başta İçişleri Bakanı ve Emniyet Yetkilileri, Diyarbakır Valisi, üyelerimize bu hunharca saldırılarla yaklaşmayın. Biz de bu şekilde bu süreci kınamak için buradayız. Arkadaşlarımızın derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz. Konuyla ilgili basın açıklamamızı KESK dönem sözcüsü Nasır Demirkıran arkadaşlar bırakıyorum.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Değerli basın emekçileri,
Gözaltı ve operasyonları ülkenin rutini haline getiren A K P iktidarı, yanında yer almayan, yanlışını dile getiren sendika ve meslek odaları yönetici ve üyelerini, sivil toplum örgütlerini, parti temsilcilerini ve sivil toplum aktivistlerini baskı, tehdit ve gözaltına alarak, tutuklayarak sindirmeye çalışmaktadır. Tek bir farklı ses duymaya tahammül etmeyen iktidar, toplumu faşizan yöntemlerle yönetmeye çalışmaktadır. Bu sabah da aralarında sendika yönetici ve üyelerinin de bulunduğu on beş kişi gözaltına alınmıştır. Yapılan ev baskınında bir arkadaşımızın başına silah dayanmış, evde bulunan küçük yaştaki çocukları darp edilmiştir. Bu insanlık dışı tutumu şiddetle kınıyor, sorumlular hakkında derhal işlem başlatılmasını talep ediyoruz. Demokratik eylem ve etkinlikler gerekçe gösterilerek haksız ve hukuksuz bir biçimde gözaltına alınanlar gözaltına almışlardır. Çağrıldığı zaman ifade vermeye gidebilecek arkadaşlarımızın gecenin bir yarısı evlerinden apar topar gözaltına alınması toplumsal korku ve sindirme yaratmayacak, tam tersine mücadelemiz büyüyerek devam edecektir.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
S E S, Genel İş ve TMMOB'ta yönetici ve üyelerinin sendikal çalışmalar dışında faaliyetleri bulunmayan arkadaşlarımızla avukatlarının görüşmeleri hukuksuz bir şekilde engellendi. Bu hukuksuz uygulamalar neticesinde anlıyoruz ki A K P hükümeti sendikalarımızı, meslek odalarımızı hedef almakta, anayasal haklarımızı yok saymakta, eylem ve etkinliklerimizi kriminalize etmeye çalışmaktadır. iki bin on altı Eylül ayından itibaren toplumsal muhalefete yönelik gözaltılar, tutuklamalar, ihraçlar ve sürgünlerle emek, demokrasi ve barış mücadelemiz kriminalize edilmeye çalışılmakta. Ancak sürdürülen antidemokratik uygulamalara rağmen haklı mücadelemizi meşru bir zeminde sürdürmeye devam edeceğiz. Burada bir kez daha tekrar etmek istiyoruz ki bizler hak savunucuları olarak alacağımız bütün hukuksuz, adaletsiz kararlarınıza, uygulamalarınıza rağmen vazgeçmeyip, boyun eğmeyip mücadelemizi kaldığımız yerden sürdürmeye devam edeceğiz. Sendikal haklar, demokrasi, adalet, hukuk ve barış mücadelemiz geçmişten günümüze bile bedeller ödenerek miras bırakılmıştır. Geçmişte nasıl ki boyun eğmedik, bugün de bu haksız suçlamalarınıza karşı asla susmayacağız. Ne yaparsanız yapın, emek, demokrasi ve barış mücadelemizden asla taviz vermeyeceğiz. Gözaltına alınan sendika ve meslek odası yönetici ve üyeleri, sivil toplum örgütü çalışanları, siyasi parti aktivistlerinin derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Bu antidemokratik uygulamalar bizleri haklı mücadelemizden vazgeçirmeyecektir. Yaşasın haklı mücadelemiz. Amed Emek ve Demokrasi Platformu.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım. Çağrımıza kulak verip gelen bütün arkadaşlarımızı tekrardan Demokrasi Platformu adına saygıyla selamlıyorum. Emeklerinize sağlık. Basın açıklamamız burada bitmiştir arkadaşlar. Basının varsa sorusu alabiliriz, yoksa basın açıklamamız bitmiştir arkadaşlar.